Atyarışı.com idman pistini sunar.
Sayın yarışseverler, Ankara'da birinci koşu ile birlikte birinci altılı ganyan başlayacak. 1 numaralı Ateş Ayaz 644, son 400'ü ise 29.2 yaptı. 5 numaralı Hattat 600'ü 42.2, son 400'ü ise 27.5 ile geçti. Resul Keskin'le çalıştı. 7 numaralı Çağlayan Ertuğrul Can Kılıç'la 800'ü 55.5, son 400'ü ise 27 oldu. 1 numaralı Akinohi Mazlum Pirdemir'le çalıştı. 639, son 400'ü ise 25.4 yaptı. 2 numaralı Heirloom Devran Kip'le 638.2, son 400'ü ise 25 oldu. 4 numaralı Red Storm Hacı Demir'le sprinti Adana'da 400'ü 25.6 yaptı. 5 numaralı Tek Ozan'ın binini 1.10.2, son 400'ü ise 28 yaptı. Orhan Akgönül'le çalıştı. 6 numaralı Windmain görüntüye geliyor. Celal Kurt'la sprinti 400 metre Adana'da 26.6 yaptı. 1 numaralı Neurosurgeon 850, son 400'ü ise 24.8 yaptı Harun Çanakçı'yla. 2 numaralı Kinjal binini 1.03.7, son 400'ü ise 25 yaptı. Ozan Bulut'la çalıştı.
4 numaralı Queen Büşra Onur Yılmaz'la 600'ü 39.5, son 400'ü ise 25.5 yaptı. 3 numaralı Kasap Ender binini 1.15.5, son 400'ü ise 30.8'de geçti. 4 numaralı Süleyman görüntüde Halil Köse ile Adana'da 641.9, son 400'ünde ise 28 yaptı. Kırmızı başlıklı kız Harun Çanakçı ile 800'ü 54.6, son 400'ü ise 27.7 ile geçti. İç pistte çalıştı. 7 numaralı Asaf Baba Furkan Çetin'le 856.5, son 400'ü ise 27.7 oldu. 9 numaralı Taşpınar iç pistte çalıştı. Devran Kiple 857.2, son 400'ü ise 28.9 yaptı. 1 numaralı Lord Şahı iç pistte çalıştı. 642.8, son 400'ünde ise 27.5 yaptı. 3 numaralı Lider Tayınoğlu görüntüye gelen isim Adana'da çalıştı. 800'ü 1.0.2, son 400'ü ise 30.4 yaptı. 4 numaralı Mesut Can Harun Çanakçı ile çalıştı. Binini 1.12.5, son 400'ü ise 28.8 yaptı. 5 numaralı oğlum Berzan Resul Keskin'le görüntüde 600'ü 44.2, son 400'ü ise 28 oldu. 6 numaralı Seyret Beni Uğur Temur'la çalıştı. 800'ü 56.3, son 400'ü ise 28 oldu. 7 numaralı Ebrar Hatun Enver Şimşek'le çalıştı. 855.5, son 400'ü 27 oldu.
1 numaralı Golden Racer İsmet Akkılıç'la Adana'da çalıştı. 638, son 400'ü ise 25 yaptı. 2 numaralı Grande Flusso Orhan Akgönül'le çalıştı. 600'ü 37.9, son 400'ü 24.7 oldu. 3 numaralı Muallim Bey Fatih Rüstem Bebek'le Adana'da çalıştı. 800'ü 52.4, son 400'ü ise 26 yaptı. 4 numaralı Nart Ateşi. Nart Ateşi dıştaki isim, içte ise Emil Kurcak vardı. Binini 1.01.7, son 400'ü ise 25.7 yaptı. 5 numaralı Rebellious Boy Onur Fidan'la çalıştı. 851, son 400'ü ise 25.2 yaptı. 6 numaralı Super Bella binini 1.09.8, son 400'ü ise 27.5 oldu. 7 numaralı Tulumar Uğur Demir'le çalıştı. Binini 1.02.5, son 400'ü ise 25 yaptı. 8 numaralı Zamburaga Mehmet Aygün'le görüntüde 600'ü 37.2, son 400'ü ise 24.8 yaptı. Adana'da çalıştı. 1 numaralı Martina Harun Çanakçı ile 800'ü 49.2, son 400'ü ise 23.5 yaptı. 2 numaralı Ranfor Yavuz binini 1.03.6, son 400'ü ise 25.3 yaptı. Cumali Avli ile çalıştı. 4 numaralı Akınlar Bey'i 640, son 400'ü ise 24.8 yaptı. Orhan Akgönül'le görüntüye geliyor. 5 numaralı Fast Pilot iç pistte sprinti Ayhan Polat'la 400'ü 26 yaptı.
1 numaralı Black Equestrian iç pistte çalıştı. Enver Şimşek'le 641.6, son 400'ü ise 27.6 yaptı. 2 numaralı Cumalı Kızık iç pistte çalıştı. Enver Şimşek'le 600'ü 42.5, 400'ü ise 27.8 oldu. 4 numaralı Özümbek iç pistte çalıştı. 858, son 400'ü ise 29 yaptı. 5 numaralı Pusat Bey'i 641.6, son 400'ü ise 27.4 yaptı Enver Şimşek'le. 6 numaralı Ramenko iç pistte çalıştı. 859, son 400'ü ise 28.8 yaptı. Furkan Çetin'le çalıştı. 8 numaralı Alşir'in Kızı iç pistte çalıştı. 600'ü 42.5, 400'ü ise 27.6 oldu. 9 numaralı Altın Saç sprinti görüntüde Resul Keskin'le 400'ü 27.3 ile geçti. 10 numaralı Atlı Queen iç pistte çalıştı. Enver Şimşek'le 600'ü 41, son 400'ü 26.5 yaptı. 11 numaralı Larissa Cumali Avli ile 600'ü 43.4, son 400'ü ise 28.2 ile geçti. 1 numaralı Paper Queen Cumali Avli ile çalıştı. Binini 1.02.7, son 400'ü ise 25.3 yaptı. 2 numaralı Secret Image dıştaki isim, içte ise Native Talent vardı. Muhittin Korkmaz'la 800'ü 49.2, son 400'ü ise 25 yaptı. 3 numaralı Steel Hawk Ertuğrul Cankılıç'la 800'ü 52.9, son 400'ü ise 26 ile geçti.
4 numaralı Melez iç pistte çalıştığı Musa Tuzcu'yla 600'ü 37.2, son 400'ü ise 23.8'de geçti. 6 numaralı Solido Hermanos Çetin Taş'la çalıştı Adana'da 852, son 400'ü ise 25.7 yaptı. 8 numaralı Windmill Ertuğrul Can Kılıç'la 800'ü 50.8, son 400'ü ise 25 oldu. Ankara'da birinci koşu ile birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşu ile birlikte ise ikinci altılı ganyan başlayacak. Tüm yarışseverlere keyifli seyirler ve bol şanslar. Hoşçakalın.
Atyarışı.com idman pistini sundu.